Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiri olduğu için metinden okuyorum. Bugün buraya içimizdeki Harbiyeli Mustafa Kemal'i, Mustafa Kemal'in askerleri olarak anmaya geldik. Mustafa Kemal'in askerleri olmak bir şereftir. Ona herkes erişemez. Ona erişmek için Harbiyeli olmaya gerek yoktur. İlke ve düşüncelerine ulaşma gereği vardır. Mustafa Kemal, Yüce Türk milletinin kadınıyla erkeğiyle birlikte savaşma, ordu millet geleneğinin çelikleşmiş iradesini öncelikle Anadolu, Trakya'nın bağrından çıkmış analarda, kadınlarda, onların yetiştireceği evlatlarda aramıştır. O nedenle diğer ülkelerde emekçi kadınların bin bir mücadeleyle kısmen elde ettiği hakların fazlasını Türk kadınına, Türk anasına altın tepside sunmuştur. İşte bu hakların kıymetini bilen yiğit ana babaların yetiştirdiği kınalı evlatlarının ordu millet geleneğiyle filizlenme yerleri askeri okullardır. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra kanun hükmünde kararnamelerle bir kısmı kapatılan, bir kısmının yapısı değiştirilen askeri okulların eski durumuna kavuşturulmasının şart olduğunu savunuyoruz. Çünkü suçlu okul değildir. FETÖ terör örgütünün o okullara sızmalarına, yerleşmelerine sebep olan kimler ise onlardır. En kısa zamanda bu durumun düzelmesini istiyoruz. Herkes şunu bilsin ki nasıl Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilmez ise herkes yanılır. Ulu Önder Atatürk'ün ilke ve düşüncesini taşıyan Harbiyeli yanılmaz, yanılmaz, yanılmaz.